Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizden gelen istekler üzerine payday 2'de rehber videosu yapma kararı aldım. Bugünkü videomuzda payday 2'de nasıl hızlı bir şekilde para kazanırız, nasıl hızlı bir şekilde seviye atlarız onu göstereceğim. Birkaç taktik de vereceğim. Bunu belli bir aralıklarla yaparak arkadaşlar hızlı bir şekilde Payday'de para kazanmanız mümkün. Şu aşağıda gördüğünüz gibi 56 milyon param olmuş şu ana kadar, oyunda 200 seviyedeyim. Çok hızlı bir şekilde seviye ve para kazanabilirsiniz bu şekilde. Şimdi isterseniz hızlıca inventory kısmından kullandığım silahları ve yetenek ağacını göstereyim sizlere. Arkadaşlar, benim build'ım bu şekilde. Sırayla göstereceğim sizlere. İlk olarak silahlardan başlayalım. Silah olarak Cavity 9 mm kullanıyorum ben arkadaşlar. Normal bir silah. Normalde assault rifle olarak geçiyor ama ben şu şekilde ucuna bir low profile suppressor ve concealment ekleyerek arkadaşlar bunu ikinci silah olarak kullanıyorum. Zaten genelde bunu kullanmıyorum. Tabanca olarak diğer silahımı kullanıyorum. Ancak bunu kullanabilirsiniz. Tavsiye ederim. Güzel bir silah. Yani diğer tabancanızın mermisi biterse ya da farklı bir sebepten dolayı bunu almanız gerekirse kullanabileceğiniz bir silah. Asıl kullandığım silah benim The Judge Shotgun. Tabanca olarak geçiyor ama aslında bir pompalı silah arkadaşlar. Ammunition olarak ben bu buckshot mermisini kullanıyorum. Çok bir etki etmez zaten. Gizlilikte her güvenliğin canı bir olduğu için isterseniz yumruk atın yine ölecektir. O yüzden gerekli mi alabilirsiniz. Burada susturucu kısmında The Silent Killer Suppressor kullanıyorum. Biraz büyüktür kendisi. Ancak gerçekten arkadaşlar stealth oyunlarda, gizli oyunlarda cesetleri saklamak veya uzağa fırlatmak için çok güzel bir silah. Zaten çok kişinin elinde de bu silah vardır gördüyseniz. Yine boost olarak concealment kullanıyorum. Gadget olarak bir tane lazerimiz var burada hedef alabilmek için. Burada bunlar çok önemli değil. Bu kişiye göre değişir. Şeklini değiştiriyor gibi. Sight zaten kullanmamıza da gerek yok. Zaten bir lazerimiz var. Fırlatılabilir olarak shuriken kullanıyorum. Hani kişiye göre değişir aynı şekilde. Melee olarak Razor kullanıyorum. Jilet yani aynı şekilde. Herkes farklı alabilirsiniz. Sadece önemli olan burada minimum detection riskinizin 3'ün üstüne çıkmaması. Olabildiğince düşük tutun arkadaşlar bunu. Güvenlikler sizi daha kolay fark eder bu seviye yükseldikçe. Minimum 3'tür, maksimum 75'tir. Kafanız ona takılmasın. Şimdi gelelim en önemli kısma, yetenek ağacı. Ben bu şekilde yaptım arkadaşlar. Size sırayla göstereceğim. Ancak sizin kullandığınız silahlara veya oynayış biçiminize göre bunlar değişiklik gösterebilir. Ama size tavsiyem buna benzer bir şey yapmanız. Çünkü genelde aynı olur stealth build'lar.
Çünkü sonuç olarak hepsinde ECM ve body bag kullanılacağı için Ghost Skill Tree kısmı bizim için önemli olan kısım. O da zaten geneli aynıdır. Bu kısımlar size göre değişebilir. Ancak tavsiyem yine dediğim gibi bu şekilde yapmanız. Ben bunu kullanıyorum. Arkadaşlar, Mastermind kısmında ben Force Friendship kullanın kesinlikle. Sizin o sivillere bağladığınız, ellerine bağladığınız kablo sayısını 4 tane arttırıyor. Ayrıca %75 hızlı bağlıyorsunuz ellerini. Stealth'ta zaten en çok gerekli olan şeylerden biri sivil tutmak. Confident yani yine size göre değişebilir. Sivilleri etkiliyorsunuz. Hani %50 daha uzaktan veya daha etkili bir şekilde yere yatırabiliyorsunuz. Yani F'ye bastığınız zaman daha kolay bir şekilde yere yatıyorlar ya da zorlanmıyorsunuz. Stable Shot normal. Ben fazla puanım olduğu için verdim. Stability ekliyor size. Enforcer kısmında arkadaşlar burada Transporter açın. Çantaları %50 daha uzağa fırlatıyorsunuz. Bu gerçekten önemli. Yoksa stealth oyunlarda yetenek olmadan çok yakın bir yere düşüyor ve bu şekilde çanta taşımak çok zor, hele ki fazla loot olan olaylarda. Burada da ben Shotgun CQB kullanıyorum. Shotgunları %15 daha hızlı dolduruyor. Peki neden bunu kullanıyorum? Çünkü arkadaşlar buradaki benim The Judge Shotgun olarak geçiyor. Bunu daha hızlı dolduruyor. Bu da mermi bittiği zamanlarda avantaj sağlayabilir birkaç saniye. O yüzden bu şekilde yaptım. Ace dedim, bunu da yine %35 daha hızlı arttırıyor ve daha hızlı hedef alıyorsunuz gibi. Teknisyen kısmında arkadaşlar önemli iki nokta vereceğim size. Jack of all trades, bunu ace'lemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü yere ECM jammer'ı veya body bag'i daha hızlı, %100 daha hızlı koyuyorsunuz. Ayrıca ikinci bir eşya almanız mümkün. Mesela sadece ECM almanıza gerek yok. ECM yanında da body bag alabiliyorsunuz ve bu gerçekten güzel oluyor. Ayrıca Enforcer'da bu drill yeteneklerini de ace'lerseniz ya da açarsanız daha iyi olur arkadaşlar. İşte drill'ler daha az bozuluyor. Süresi daha az oluyor gibi işinize yarayabilir. Şimdi geldik bizim için asıl önemli olan yetenek ağacına, Ghost. Arkadaşlar Ghost bildiğiniz gibi stealth build'in olmazsa olmazı, bizim asıl ayarlayacağımız, en çok puan harcayacağımız kısım burası. Ben size arkadaşlar şu kısım ağaç olarak geçiyor. Hepsini ace'lemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü hepsi önemli şeyler. Örneğin bu sizin görülme riskinizi azaltıyor. İşte bu duvarların arkasından duyduğunuz seslere göre güvenlikleri işaretliyor. Cleaner size ekstradan bir body bag ekliyor ve daha fazla bir body bag'iniz oluyor. Kapasitenizi arttırıyor.
Nimble pick lock için önemli. Kapıları çok daha hızlı açıyorsunuz. ECM Overdrive ECM'lerin kapıları açmasını sağlıyor. Mesela kamera odasındaki. ECM Specialist ise arkadaşlar iki tane ECM'iniz olabiliyor. İki tane ECM koyabiliyorsunuz. Ve yine bunların süresini arttırıyor. Bu kısmı arkadaşlar tavsiyem kendinize göre ayarlasanız da buranın hepsini fulllemeniz gerçekten çok işe yarıyor. Artful Dodger'da da arkadaşlar Duck and Cover'ı ace'liyoruz ve parkuru ace'liyoruz. Bunlar bizim daha hızlı koşmamızı, daha hızlı hareket etmemizi sağlıyor. Inner Pockets yine bunu bir kez basabilirsiniz. Çünkü Ace'ine gerek yok. Ace'in de zırhların gizliliğini arttırıyor. Ancak ona ihtiyacımız yok. Zaten zırh kullanmadığımız için ben bir kez bastım. Bir kez basınca da burada sizin melee yani yardımcı silah, benim şu andaki jilet, onun gizliliğini arttırıyor. Yani kullanabilirsiniz. Yine size kalmış, kullanmayabilirsiniz. Burada Silent Killer'da da The Professional'ı ace'ledim. Size stabilite ekliyor. Daha hızlı hedef alıyorsunuz aynı şekilde. Fugitive'i ben hiçbir şeye basmadım. Çünkü hani kullandığım bir yetenek yok bu kısımda. Ben bunlara harcadım. Hatta artıdan 3 tane de puanım var. Bunları istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yetenek ağacımız bu şekildeydi. Perk deck olarak da arkadaşlar ben size Burglar tavsiye ediyorum. Çünkü stealth için en uygunlarından biri Burglar. Çünkü cesetleri yerde %20 daha hızlı paketliyorsunuz. Daha hızlı çantalıyorsunuz. Bu size zaman kazandırır güvenlikleri öldürdükten sonra örneğin. Ayrıca burada sizin pagerlarınız yani polis telsizlerini %10 daha hızlı cevaplıyorsunuz. Bu da yine size vakit kazandırır. Kritik pozisyonlarda çok önemli bir şey arkadaşlar. Bu yüzden ben Burglar'ı fullledim. Bu şekilde kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Equipment olarak da ECM Jammer ve Body Bag seçiyoruz arkadaşlar. Birinci ECM Jammer, ikinciye de Body Bag seçiyoruz. İki tane ECM'imiz, bir tane de Body Bag'imiz oluyor. Evet arkadaşlar, bu rehber bölümünde silahları ve yeteneklerimizi ayarladık. Bir sonraki bölümde ise oyun içine geçeceğiz ve hızlı bir şekilde para ve deneyim kasmayı göstereceğim sizlere. Rehber videomu beğendiyseniz abone olmayı ve daha fazla bu tarzda rehber videoları için videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.